Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili değerli dostlarımız, bugünkü aracımız iki bin on üç model bir altı Honda Civic. Aracımıza Türkiye'de otogazın amiral gemisi, yerli sermayenin gururu, Atiker'imizin yeni çıkarmış olduğu Atikfast programlı olan yeni cihazımızın montajını gerçekleştirdik. Evet, düğmemiz de burada gördüğünüz gibi. Şu an aracımız L P G'de. Değerli dostlarım, size bir her zamanki e, yaptığımız gibi bir performans ve test sürüşümüzün demosuna başlıyoruz. Evet Süleyman. Start'a bakalım. Kemer ötmesin. Kemer takılı mı? Ha, seninkinde şey var. Seninkine yok, şey var. Seninkine takılı. Ha, benimki nereye takılıymış? Tamam, çok güzel. Evet, Atiker'imizin yeni çıkarmış olduğu cihazımız değerli dostlar Atikfast, özellikle yazılım, regülatör ve tesisat olarak, M A P sensörü olarak birçok parçada yüzde seksen değişikliğe gitti. Artık Atikfast hakikaten Atiker'de bizim bir gurur kaynağımız olacak. Şu an yeni çıkan bir cihazımız, montajlarına başladık ve gayet başarılı ve olumlu sonuçlar elde ediyoruz değerli dostlarımız. Honda'lar tabii ki biliyorsunuz bizim Türkiye'de en çok montajını yaptığımız araçlardan birisi Honda. E, bu aracımız F D yedi yeni kasa dediğimiz iki bin on üç bir altı yüz yirmi beşlik e, Honda motoru. Tabii ki L P G'yi çok seven bir araç özellikle. Biliyorsunuz bu araçta bir X marka amblemi var. Uzun yıllardır hep bu marka, bu arabaya bu marka hep uygulanır diye. Ama biz tabii ki bu tabuyu yıktık. Uzun zamandır Atiker'imizin yeni çıkan hem Gold cihazı ve Atikfast cihazını uygulamaya başladık değerli dostlarım. Evet, şu an performans testimize başlıyoruz. Evet, aracımız L P G'de şu an. Evet Süleyman, sen de yapıştır bakalım. Evet, güzel. Evet, evet, çok güzel. Görmüş olduğunuz gibi değerli dostlarım, şu an aracımız yedi bin devirde devir kesiciye kadar giriyor ve hiçbir şekilde aracımız benzine atmadan gayet performanslı bir şekilde yol tutuşuna devam ediyor. Tabii ki size özellikle rampalarda biliyorsunuz bu testi tabi tutuyoruz. İzmir'in yokuşlu rampaları var. Bizim her zaman demo testini, videosunu çektiğimiz rampalarda. Dikkat et. Evet. Evet, şu an aracımız L P G'de değerli dostlarımız. Ben Yusuf Koparan İzmir'de ve değerli ekip arkadaşlarım, ustalarımla beraber montajımızı tamamladık. Evet, şu an yokuşta rampada aracımızın testine başladık değerli dostlarım.
Atiker otogaz dönüşüm sistemleri hakikaten Konya'da her şeyle beraber yüzde yüz yerli bir sermaye, müthiş derecede bir istatistik var değerli dostlarım. Geçen üç gün önce Konya'da iki gün fabrikanın bir test gezisindeydim. Hakikaten her şey A'dan Z'ye, bütün her şey fabrikada iğneden ipliğe kadar bütün sistemlerimizin her şeyi Konya'da yapılıyor Atiker'de değerli dostlar. Çok hummalı bir çalışma var Atiker fabrikasında. Çok güzel cihazlar üretiliyor. Hatta şu an yeni bir cihaz daha gelecek. Nasip olursa inşallah Atiker'imizde onu da bekliyoruz. Özellikle çok kaliteli bir cihaz daha yolda. O da Atikfest'in yeni bir jenerasyonu gelecek değerli dostlarım. Evet, şu an aracımız L P G'de görmüş olduğunuz gibi. Evet, her şey harika gidiyor. Rampalarda hiçbir şekilde aracımızın performansında hiçbir şekilde bir düşüş yaşamıyoruz değerli dostlarım. Aynı benzindeki gibi performansımızı görüyoruz. Aracımız yüzde kırka varan bir tasarruf sağlıyor ve tabii ki performans çok güzel. Evet, şu an yine rampalardayız. Evet, görüyorsunuz aracımızı. Evet, dört bin, beş bin, altı bin, tamam süre. Evet, yedi bin devire kadar görüyorsunuz aracımız. Hakikaten çok müthiş derecede bir yol tutuşu sergiliyor. Hiçbir şekilde benzine atma, tıkınma gibi hiçbir şekilde bir problem yaşamıyor. İleriden döneceğiz Süleyman. Çemberden dönüp içeriye gireceğiz. Orada da biz montajımızın ince detaylarını çekerek videomuzu tamamlayacağız. Evet değerli dostlarım, Honda'nın bu yeni kasa aracına Honda doğru gidiyoruz. Atiker'imizin yeni cihazı olan Atikfest'imizin montajını tamamladık. Performans testini de bitirdik. Her şey çok başarılı. Hakikaten yüzde yüz bir yerli sermayenin gururu. Bu cihazları bize kazandıran özellikle Atiker'in yönetim kurulu başkanı Sayın Ömer Atiker'e de buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki Ege Bölge Müdürümüz sevgili Abdullah Altıntaş abimiz, Aytaç Tufan abimize de. Usta dönelim tekrar oradan içeri girelim. Orada çekeceğiz kenarıya. Kayıt yapacağız. Montajımızı, işçiliğimizi. Evet, biliyorsunuz Türkiye'de binlerce bir Honda'ya dönüşüm yaptık değerli dostlarım. Honda Accord, C R V, C R V, Jazz, City'ye kadar. Özellikle Honda grubunda farklı bir tabii ki tecrübemiz bu belli. Uzun yıllardır Honda üzerine araçlara çok çalışıyoruz değerli dostlar. Hem Atiker Gold olarak hem Atikfest olarak hem diğer markalarda birçok montajı uyguladık. Çok başarılı sonuçlar elde ettik değerli dostlarımız. Ha, girelim Şimdi sizlere de burada bir montajımızın, işçiliğimizin kalitesini çekerek değerli dostlarım, performans demo testimizin videosunu tamamlayacağız. Buraya bir yere alalım, kenara sürüyorum. Çok güzel. Tamam. Evet, aracımız çalışsın. Kaputu bagajı açtırıyorum. Ben depoyu da açtırıyorum. Arkayı ve dolum kapağını çekerim. Tamam. Evet değerli dostlarım, şu an Atikfest'imizin montajını tamamladık. Performans testini bitirdik değerli dostlarım. Görüyorsunuz. Düğmemiz de gayet şık bir şekilde oldu. Aracımız manuel bir altı Honda Civic. Evet. Şu an arkaya özellikle Honda Civic araçlarımızın en çok istetme olaylarından dolayı. Çünkü ince istetme kullandığımız için bu aracımıza Honda Atiker fabrikamızın bizim için Honda'lara, bu araçlara ürettiği özel e, kırk üçlük ince yassı bir tank var, görüyorsunuz. Buradaki yüksekliği hiçbir şekilde bozmamak için, döşemeyi koyduğumuzda rahat bir şekilde hotluk yapmaması için Honda yeni kasa Civic araçlarımıza bu tankı uyguluyoruz değerli dostlarım. Tabii ki burada en önemli konu, en çok sorulan soru Honda araçlarımızın L P G dolum noktası. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada da değerli dostlarım aracımızın dolum noktasını sabit bir şekilde buraya yerleştiriyoruz. Hem benzin hem L P G'yi aynı şekilde hiçbir şekilde paso takmadan burada montajını, dolumunu gerçekleştiriyoruz. Evet, kapat onu sen abicim. Evet sevgili dostlarım, tabii ki her zamanki gibi Honda işçiliğimiz de burada harika bir kaliteli işçilik sergiledik değerli ekip arkadaşlarımla. Görmüş olduğunuz gibi Atikfest'imizin roleleri, yeni ekusu ve tesisatımız güzel bir şekilde buradan gidiyor değerli dostlarım. Arkaya doğru. Evet, Atiker'imizin enjektörleri görmüş olduğunuz gibi. Honda Civic araçlarımızın en önemli özelliği enjektörlerimizin yatırma biçimi ve manifoldların delme noktaları, hortum mesafeleri çok önemli Honda Civic'lerde. Ve arkada görmüş olduğumuz gibi Atikfest'imizin yenilenen regülatörü, buharlaştırıcısı değerli dostlarım. Aşağıda Atiker'imizin filtre sistemi. M A P sensörü nerede koyduk abi?
Marktan gözükmüyor abi.
Evet, M A P sensörü arkada mı?
Evet.
Ha. Değerli dostlarım, M A P sensörümüzü evet şurada görüyorsunuz, evet. Sizin için çekiyorum. Evet, bu da basınç sensörümüz. Atiker'imizin, Atikfest'imizin yenilenen cihazındaki. Evet, gayet şık ve güzel bir işçiliği tamamladık değerli dostlarım. Honda montajımız da şu an tamamlandı. Her şey on numara. Türkiye'ye ve Honda ailesine hayırlı uğurlu olsun. Ben Yusuf Koparan, İzmir'de ve ekip arkadaşlarımla bir montajın daha sonuna geldik. Her türlü konuda bize yedi yirmi dört L P G dönüşümü hakkında ulaşabilirsiniz. Honda'ya ve Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun.